Sultan Ahmet, Valide Handan Sultan'ın oğluydu. Sancağa çıkmadan tahta oturan ilk Osmanlı hükümdarıydı. 18 Nisan 1590 Çarşamba günü babasının valiliği sırasında Manisa'da dünyaya geldi. Taşra'da dünyaya gelen son ve valiliğe gönderilmeyen ilk şehzadedir. Zira o esnada Anadolu'da Celali isyanları vardı. 14'ler Sultanı olarak bilinir. 14 yaşında 14. padişah olarak tahta çıktı. 14 sene tahta kaldı. 28 yaşında vefat etti. Sultan Ahmet, İslam halifelerinin 79.sudur. 14 yaşında tahta çıktığında henüz sünnet olmamıştı. Padişah olduktan 33 gün sonra sünnet oldu. Hemen ardından çiçek hastalığına tutularak günlerce ölümle hayat arasında gidip geldi. Sultan Ahmet, Kanuni Sultan Süleyman gibi şeriat kurallarına sıkı sıkıya uyardı. Büyük İskender gibi cihangirdi. Bilginleri el üstünde tutar, gözetirdi. Sözcükleri itinayla seçer, konuşması ölçülü ve espriliydi. Boyu Sultanlar Bahçesi'nin servisine benzerdi. Pek uzundu. Dedesi Sultan Murad'ı andırırdı. Aydınlık yüzü, beyaz tenli, iri ayaklıydı. Adım atışında, yürüyüşünde heybet sahibiydi. Her canlıyı titretir, korkuturdu. Dedesinden, babasından daha yetenekli ve üstündü. Sultan Ahmet çocukluğunda zayıf ve çelimsizdi. Yaşı ilerledikçe boyu uzadı, vücudu gelişti. Ellerinin ve ayaklarının iriliği dikkat çekti. Dayanıklı ve güçlü bir bünyeye sahipti. Usta bir okçuydu. At üzerinde gürz sallar, kılıç savurur, mızrak atardı. Sultan Ahmet çiçeklere ve güzel bahçelere meraklıydı. Devrinde envai çeşit çiçeğin yer aldığı gülistanlar ünlüydü. Tahta çıkar çıkmaz Vezir-i Azam'a Hattı Hümayun el yazısı gönderdi. Bu yazıda babam Allah'ın emriyle vefat etti ve ben tahta oturdum. Şehri kontrol altında tut. Bir fesat çıkarsa senin başını keserim yazdı. Padişahın vefatından bile haberi olmayan Vezir-i Azam hayrete düşerek imtihan edildiğini zannetti. Sultan Ahmet'in kardeşi Şehzade Mustafa'yı katlettirmemesi Kanuni Kadime'ye göre bir dönüm noktasıydı. Tahta çıktığında Osmanlı Devleti Garp'ta, Şark'ta ve içeride harp halindeydi. 13 senelik Osmanlı-Alman Harbi yardımsız kalan ve güçsüz düşen Avusturya'nın talebi üzerine sona erdi.
Avusturya'nın her yıl Osmanlılara ödediği vergi kaldırıldı. Avusturya, Osmanlılara savaş tazminatı ödeyecek ve her sene münasip hediyeler gönderecekti. Bazı tarihçilere göre o zamana kadar Osmanlıların imzaladığı anlaşmaların en az avantajlarındandı. Ama bazı tarihçilerin zannettiği gibi Avusturya kralı artık Osmanlı padişahına diplomatik olarak denk hale gelmiş değildi. Osmanlılara göre sultan hala Avrupa'daki yegane imparatordur. Padişah Anadolu'da uzun zamandır devam eden ve giderek yayılan Celali isyanlarını bastırmak üzere çok yaşlı, dindar ve sert Vezir-i Azam Kuyucu Murat Paşa'yı vazifelendirdi. Dahice hareket eden paşa evvela eşkıyayı böldü. Bir kısmına valilik verip diğerlerini tepeledi. Sonra öbürlerinin hakkından geldi. Halep'e kadar giderek bir sene içinde isyanı bastırdı. Binlercesi öldürüldü. Eşkıyadan bezmiş olan halk da paşaya yardım etti. Vazifelerini yapmadıkları için ordudan çıkarılmış subaylar tarafından başlatılan ve 14 senedir devam eden bu ayaklanmalar sebebiyle Anadolu, Suriye ve Irak'ta sosyal ve ekonomik hayat adeta çökmüştü. Köylüler şehirlere sığınmış, ziraat durma noktasına gelmişti. Düzeni tekrar kurmak isteyen padişah, vaziyet hakkında muntazaman raporlar almış, mağdur köylülere kolaylık gösterilmesi için bütün taşra memurlarına adaletname adıyla emirler gönderilmişti. Bundan sonra Sultan Ahmet memleketin imarına çalıştı. 1617 senesinde Ramazan ayının son 10 gününü Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine uyarak camide itikafla geçirirdi. Bu esnada midesinden hastalandı. Birkaç hafta süren ateşli hummadan vefat etti. Yaptırdığı Sultanahmet Camii'nin yanındaki türbeye defnedildi. Vefatından bir gün evvel yanına girip çıkan bir hizmetkar, padişahın 4 defa aleykümselam dediğini işitti. Odada kimse olmadığını arz edince Sultan Ahmet, Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali gelip selam verdiler. Yarın peygamberimizin huzuruna çıkacağımı söylediler diye cevap verdi. Ayasofya'nın ihtişamını gölgeleyerek İslam Osmanlı kültürünün ihtişamını göstermek maksadıyla 1609'da İstanbul'da temelini attığı ve 7 senede tamamlanan Sultanahmet Camii güzel çinileri sebebiyle Mavi Cami diye bilinirdi. İnşasında Sultan Ahmet gerek tevazu sebebiyle gerekse çalışanları teşvik etmek maksadıyla ilk kazmayı kendisi vurmuş, bizzat eteğinde toprak taşıyarak çalışmıştı. Caminin açılışında padişahın şeyhi Üsküdarlı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de hazır bulunmuştu.
Caminin yanında medrese, ilk mektep, imaret, tabbahane, darüşşifa, sebille padişah için yaptırılan türbe vardı. Mimarlarından Sedefkar Mehmet Ağa, Hindistan'daki Taç Mahal'in de inşasında görev almıştı. Altı minareli Sultanahmet Camii yapılınca Mekke'deki Mescid-i Haram'a edeben bir minare daha eklenmişti. Padişah ayrıca Üsküdar'da Kavak Sarayı Mescidi ile Beylerbeyi'nde Stavroz Mescidi'ni ve Eyüp'te Sebil yaptırdı. Alemdar, Tophane, Tersane, Üsküdar Kavak İskelesi ve Haydarpaşa'da yaptırdığı çeşmeler sonraki asırlarda imar faaliyetleri sırasında ortadan kaldırılmıştır. Kabe örtüleriyle Peygamber Aleyhisselam'ın türbesinin perdeleri her sene Kahire'de dokunurdu. Bunların dokumasında sanat yönünden kusurlar görüldüğü için padişah 1609'dan itibaren İstanbul'da dokutulup gönderilmesini emretti. Bu iş için İstanbul'da bugün Beylerbeyi Camii'nin yerinde hususi bir atölye kuruldu. Harem-i Şerif'te yakılan özel mumlar da burada imal edilip yollanırdı. Bu adetler Cihan Harbi'ne kadar sürdü. Sultan Ahmet yıkılmaya yüz tutan Kabe duvarlarını 1612'de İstanbul'dan ustalar göndererek tamir ettirdi. Kabe'ye altın oluk yaptırdı. Zemzem kuyusuna da demir kafes yaptırarak insanların düşmesini önledi. Sultan Ahmet, Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi'ye asılmak üzere elmaslarla süslü iki kandil, ayrıca Mescid-i Nebevi'ye İstanbul'da mermerden bir minber yaptırıp gönderdi. Mevlid kandilinde, yani Peygamber Aleyhisselam'ın doğduğu gecenin yıl dönümünde camilerde kandiller yakılmasını emretti. O dönemde yeni kurulan Hollanda ile diplomatik ve ticari münasebetler de Sultan Ahmet devrinde başladı. 1612'de İstanbul'a ilk Hollanda elçisi Cornelis Haga geldi. Hollanda'ya bazı ticari imtiyazlar tanındı. Daha evvel Osmanlılar İspanyol armadasını mağlubiyete uğratarak hem İngiltere'ye hem Fransa'ya nefes aldırmış, bu sayede Hollanda İspanyol hakimiyetinden kurtulmuştu. Tütün İstanbul'a ilk defa Sultan Ahmet zamanında geldi. Padişah halkın işinden geri kalmasına sebebiyet veren tabaganın ekilmesini, satılmasını ve içilmesini 1609'da yasakladı. Fermanda içmeye devam edenlerin çubuğunun burnuna sokulup teşhir edileceği de yazılıydı. Yasağın bir sebebi de tütünün ilaçlanmada kullanıldığı için bal mumu fiyatının olabildiğince artmasıydı. 1649'da yasak kaldırıldı.
Sultan Ahmet şeriat kurallarına sıkı sıkıya uyardı. Bilginleri el üstünde tutar, gözetirdi. Dedesi Sultan Murad'ı andırırdı. Aydınlık yüzü, beyaz tenli, iri ayaklıydı. Adım atışında, yürüyüşünde heybet sahibiydi. Sultan Ahmet, Valide Handan Sultan'ın oğluydu. Sancağa çıkmadan tahta oturan ilk Osmanlı hükümdarıydı. Dayanıklı ve güçlü bir bünyeye sahipti. Usta bir okçuydu. At üzerinde gürz sallar, kılıç savurur, mızrak atardı. Sultan Ahmet 22 Kasım 1617 Çarşamba günü İstanbul'da 28 yaşında vefat etti.